Herkese merhaba, benim adım Ali.
Benim adım da Deniz.
Ee, merhaba. Neyse, bugün sizlerle beraber siren kafaları bulacağız. Ee,
Siren kafalar kaybolmuş. Biz de onları bugün bulacağız.
yani şimdi bizi anlamıyor olabilirsiniz. Ama şunu unutun. Bir tane şunu unutmayın. Like atın ne olur. Neyse, hadi o zaman video, video. Neyse, şimdi ilk önce bir tane siren kafa bulalım. Hmm. Acaba nerede? Hmm, acaba burada olabilir mi? Bakayım. Evet, burada değilmiş.
Ali.
Allah, ana! Oha, bir tane siren kafa bulduk.
Ben de tam. Bak bir de siren kafayı bilmeyenler için
E neyse. Bakayım. Aha, burada da bir tane var.
bakayım. He, tamam.
Bakalım başka nerede?
Ben gördüm, ben gördüm.
Aa, evet, burada da varmış. Hmm. Acaba şurada olabilir mi?
Ne bilir mi? Var.
Aha. Ve evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Adam.
Eğer, eğer like atarsanız
Ve abone olursanız ikinci bölüm.
devamı gelir. Evet.
Çünkü daha çok karakter kayboldu. Bu birinci bölümüydü. Belki üç dört like gerekiyor. Like. Like.
Evet. O zaman hadi bay bay.
Bye bye.